Hayatımda yapamadıklarıma değil, her zaman yapabildiklerime odaklanmaya çalıştım. Böylece daha olumlu düşünerek daha iyi şeyler başardım.
Buğra, Türkiye'de otizmli olup da müziğe yetenekli olan çocuklar arasında, bireyler arasında bir öncülük görevi üstlenmiş durumda.
Derya Bakanımız özellikle özel gereksinimli kardeşlerime çok güveniyor ve çok destekliyor.
Adım Gamze Kılıç, halk arasında kas erimesi olarak da bilinen müsküler distrofi hastasıyım.
Ben Turgay Karakaş, dünya serebral palsili olarak geldim.
1997 yılında otizm teşhisi almıştı Buğra ve o zaman otizm Türkiye'de çok bilinmiyordu ve tabloda çok ümitsiz, karanlık gözüküyordu.
Ailem hastalığımı ilk duyduğunda şaşırdılar. Çünkü böyle bir şey beklemiyorlardı.
Otizm teşhisi aldığında eşimin dizlerinin bağı çözülmüştü. Bense buna çok anlam veremiyordum ve eşimin aşırı tepki gösterdiğini düşünüyordum. Zira benim kafamda, aklımda otizmle ilgili negatif bir algı yoktu.
Engelimiz olsun ya da olmasın hayatta hepimiz başkalarının desteğine ihtiyaç duyarız.
Devletimizin birçok kurumu var ve ben o kurumlarda çalışan insanların görevlerini daha iyi yapmak için hep bir arayış içerisinde olduklarının farkındayım.
İlk gökyüzüne baktığım zaman 9 yaşındaydım ve o gökyüzünün matematiksel dizaynı inanılmaz hoşuma gitmişti. Ben uzay mühendisi olmaya o gün karar verdim. Ankara Üniversitesi Astronomi Uzay Bilimleri Türkiye birincisi olarak girdim.
Hacettepe Üniversitesi'nden dereceyle mezun olduktan sonra 2015 yılında öğretmen olarak atandım. Öğrencilerimin karşısında olmayı seviyorum. Çünkü farklılıklara olan saygılarının artmasında onlara yol gösterici oluyorum. Öğrencilerimin başarılarını duydukça kendimi güçlü hissediyorum.
Türkiye'nin ilk uzay mühendisiyim. Şu anda da TÜBİTAK SAGE'de Türkiye'nin en teknolojik yerinde çalışmaktayım. Ve çalışmaktan da inanılmaz gurur duyuyorum.
Psikiyatristler teşhis koyduktan sonra aileleri moral vermek amacıyla Buğra'yı örnek gösteriyorlarmış. Yani çocuğunuzda sanatla ilgili bir şey çıkabilir. Bunu araştırın. Bakın Buğra Çankırı örneği var, inceleyin diyorlarmış. Bu çok güzel bir şey aslında. Ailelerin tutunabileceği bir dal.
Özellikle Cumhurbaşkanımızın 2005 yılında engellilik alanında devrim sayılacak kanunu çıkarması bizim için dönüm noktasıydı.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Derya Hanım'a erişilebilir alanlar yarattığı için ona da çok teşekkür ediyorum. Böylece bizlerin önündeki engeller kalktı ve hayata daha kolay adapte olabildik.
Ben tüm anne babalara şu mesajı vermek isterim. Şartlar ne olursa olsun, durum ne olursa olsun çocuklarından vazgeçmemelerini.
Buradan özel gereksinim sahibi olan kardeşlerime seslenmek istiyorum. Kendilerine bir hedef koysunlar ve kendilerine güvensinler. Yapamayacakları hiçbir şey yok. Her şeyi yapabilirler. Her şeyin başı sevgi, her şeyin başı çalışmak.
Düşünce engelimiz olmazsa eğer her şeyi başarabiliriz. Belki farklı şekillerde ama en güzel şekilde. O yüzden
Hayaller engelsizdir.
Engeller vücutta değildir, beyindedir.